Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın salatı selamı Hazreti Peygamber'e ve onun tertemiz pak ehli beytinin üzerine olsun. Hususen İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam'ın üzerine Allah'ın salatı selamı olsun. Allah bizleri onun gerçek takipçilerinden karar kılsın. Sevgili canlar, bugün e, çok güzel bir İstanbul gününde çok değerli, kıymetli Profesör Doktor Fazıl Ağış hocamla beraber İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam'ın e, devrinde onun hayatından e, sohbetler yapacağız. E, diğer programlarımızı çok beğendiniz, hocamla yaptınız. E, ümit ediyorum ki bunu da çok beğeneceksiniz. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yüreğinize, ayağınıza sağlık.
Hepimize olsun.
E, ilminizden istifade edeceğiz hocam bugün. E, söz sizde.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Konumuz İmam Cafer-ü Sadık aleyhisselam. Onun doğum günü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem gibi Rabiül Evvel'in on yedisi Cuma günü Hicri sekseninci yıl. Yani miladiye çevirsek altı yüz doksan yedi olması gerekiyor. Babası İmam Muhammed el-Bakır aleyhisselam, Bakırul Ulumil Enbiya, peygamberler ilmini yaran, açan anlamındadır Bakır. Kendisinin de lakabı Sadık, doğru sözlü.
O dönemde herhalde bir de Kezzab olan bir Cafer var. O ona hatır mı?
O Kezzab İmam Mehdi Aleyhisselam'ın amcası Cafer.
Hmm.
İkinci Cafer, o imametini ilan ettiği için, imameti de sahih olmadığından dolayı yalancı anlamına kezzap demişlerdir.
Eyvallah.
O bakımdan dolayı İmam Cafer bin Muhammed aleyhisselama Sadık demişler ki gerçek, sadık, doğru imam, doğru konuşan, doğru söyleyen, vaadinde duran anlamlarında kullanılır.
Eyvallah hocam.
Ayrıca tabi Fazıl ve başka türlü lakapları da var.
Ama en meşhuru ve her zaman anıldığı gibi Sadık aleyhisselam diye de Cafer'i belirtilmeden de kullanılmakta.
Eyvallah hocam.
Veya bazen de künyesi olan Ebu Abdullah çok kullanılır. Ebu Abdullah aleyhisselam'dan dendiği zaman hadislerin çoğunda İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam'dan rivayet olunanlar hatıra gelir.
Eyvallah hocam.
Bu arada babasını dedikten sonra annesi Ümmü Ferme, Ümmü Ferve veya Ümmü Kasım. Ümmü deyince o annesinin künyesi tabi. Ümmü Ferve veya Ümmü Kasım annesinin künyesi. Aslın, e, asıl adının Fatıma ve Karibe oldukları rivayet edilmektedir. Fatıma ve Karibe olarak, ama daha çok Ümmü Ferve diye tanınmıştır.
Ve Karibe.
Ve kendisi, yani annesi, Ebu Bekir oğlu Muhammed'in oğlu Kasım'ın kızıdır. Bu bakımdan dolayı İmam Sadık aleyhisselam Ebu Bekir beni iki kere tevlid etmiştir. Yani doğurtmuştur anlamına geliyor. E tabi Kasım Muhammed'in oğlu, Muhammed de Ebu Bekir'in oğlu. Ebu Bekir hayattayken henüz Muhammed kundakta. Annesi de onun Esma'dır. Annesi Esma daha önce Cafer Tayyar'ın hanımı idi. Cafer Tayyar şehit olduktan sonra Ebu Bekir'in nikahına giriyor ve Ebu Bekir'in ölümünde takriben kundakta veya iki yaşlarında bir çocuk Muhammed ve Muhammed'in annesi Esma'yı Fatıma Zehra'nın vefatından sonra İmam Ali aleyhisselam nikahını alıyor. Ebu Bekir oğlu Muhammed, İmam Ali aleyhisselamın terbiyesinde büyür. Hatta onun yanındadır ve Sıffin Savaşı ve Muaviye'ye karşı hareketlerde bulunduğu gibi Mısır'a vali tayin edildiğinde İmam Ali aleyhisselam tarafından suikasta uğrar ve feci şekilde öldürülür.
Devenin midesine konarak yakıldığını biliyoruz hocam.
Muhammed. Evet. Evet.
Ee, ondan sonra İmam Sadık Aleyhisselam'ın yedi erkek veya on bir erkek evladı, üç veya dört kızı olduğu rivayet edilir.
Edilir.
Zevceleri Hamide-i Berberiye'den İmam Musa Kazım, Muhammed, Muhammed Dibac, İshak ve Fatıma olmuştur. Bunlar Musa Kazım'ın hem anne hem baba tarafından kardeşleri. İmamette otuz dört, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz yaşlarında imam olduğu rivayetleri var. Saltanatta o zaman Hişam bin Abdülmelik vardı ve İmam Ali Zeynül Abidin Aleyhisselam'ın oğlu Zeyd'in kıyamı, Irak'ta huruc etmesi ve onun şehitliğinden sonra Zeyd'in oğlu Yahya'nın kıyamları ve onun şehadetleri onun devrinde yaşamıştır. Ve bu arada Emevilere karşı mütemadiyen ayaklanmalar sürmektedir. Öyle bir karışık devir. Bu arada Emeviler içinde de Velid bin Yezid bin Abdülmelik kıyamı da var. O da diğer sultanına karşı ayaklanmıştır. Tabi bu arada Velid'in babası Yezid'in annesinin İranlı olması ve ondan sonra kendini Araplara karşı üstün görmesi, Emeviler tarafından da hoş karşılanmaması da söz konusu. Ve kendisi felsefeye çok merak sarmış ve bu arada Mutezile tarafını tutmuş. Daha sonra saltanat kavgalarında Mervanül Himar, yani Eşek Mervan diye tanınan Mervan, bunları bertaraf ederek iktidara gelmiş. Kendisi de yüz otuz iki Hicri'de, yani yedi yüz kırk dokuz miladide Mısır'da Busir denen kasabada öldürülüyor, başı kesiliyor ve Kufe'de Ebul Abbas Abdullah Seffah'a gönderiliyor. Böylece saltanat Abbasilere geçmiş oluyor.
Çok enteresan bir devir hocam.
Evet, enteresandır. Şimdi Abbasiler iktidarı ele geçirince, çünkü daha önce Abbasiler arasında İbrahim, Abbasi neslinden Mervan tarafından zulüm ve işkence görerek öldürülmüş. İbrahim'in kardeşi Seffah Abdullah, Eb- Ebul Abbas Abdullah Seffah iktidarı ele almıştır.
yüz otuz ikide yani yedi yüz kırk dokuz miladide Kufe'de Kufe'yi başkent ederek halktan biat alıyor. Böylece Abbasiler devlet bizim oldu der. Şimdi ilk defa İslam tarihinde devlet kelimesi kullanılır. Yani talih bize döndü anlamına gelir devlet. Ve ondan sonra yönetim organına devlet denmeye başlamış. Ondan sonra vezirlere, emirül ümeralara hep aduvut devle, rüknüt devle gibi lakaplar takılmış.
Hı hı.
Ve Abbasiler dönemine geldiğimiz zaman Ebul Abbas Abdullah Seffah Ehli Beyt neslinden gelenlere hürmet etmiş. Yani onlara karşı bir şey yapmamış ama da, daha sonra gelen kardeşi Ebu Cafer Mansur başta hürmet gösterir gibi olmakla beraber
Daha sonradan işin rengi değişiyor.
işin rengi değişiyor. Özellikle e, Muhammed Nefsü Zekiye ayaklanması, Muhammed bin Abdullah'ın Nefsü Zekiye olarak ayaklanması, öldürülmesi e, neticesinde artık Ebu Cafer Mansur, İmam Cafer-ü Sadık'tan bile sen de ayaklanırsın korkusuyla tedbir almaya başlıyor ona karşı ve bu arada Alevilere yani Ali evladına karşı hep gözaltında tutmalar, hapsetmeler gibi tavırlara giriliyor.
Hı hı.
Üstelik İmam Cafer-ü Sadık zamanına baktığımız zaman siyasi olayların böyle gelişmesiyle beraber İslam aleminde dışarıdan da çeşitli fikirler gelmiş. İşte o zaman çeşitli görüş farklılıkları, kelami ekoller, fıkhi ekoller oluşmuş. Bunun yanı sıra tasavvuf yani sufilik ve felsefe de giriyor. Bunun yanı sıra Ebu Müslim Horasani, Ebu Seleme hareketleriyle ki bunlar Abbasileri iktidara getirdi.
Doğru.
Ali Beyt, Ehli Beyt adını slogan ederek halkı ayaklandırdılar ve iktidara Abbasileri getirdiler.
Hı hı.
Bundan dolayı Ebu Müslim Horasani bu ayaklanmayı Ehli Beyt adını kullanarak Abbasilere getirmesi Ehli Beyt'i kullanması bir sahtelikten başka bir şey diyemeyiz.
Değil.
Yani sahte başa gelmek için evet bir hileydi.
Tamamen başa gelmek için e, yapılan bir hile. Evet.
Çünkü Abbasiler adına dersek kimse itibar etmeyecek. Ama Alül Beyt, Ehli Beyt adını kullanmaları, Ali neslini getireceğiz demeleri halkın gözünde hak sahibi bunlar demektir.
Oradan
Ama öyle olmadı. Abbasiler kaptı. Belki Abbasiler devrinde Emevileri aratmayacak zulümler de yapıldı.
Hı. Eyvallah.
İşte İmam Sadık Aleyhisselam'ın zamanında böyle karışık fikirler, karışık mezhepler, anlayışlar olunca İmam Cafer-ü Sadık da sahib-i zamandan sonra en uzunlu, uzun ömürlü imam. Yani altmış sekiz yaşına kadar da yaşamıştır. Uzun ömürlüdür bu. Bu iki devreyi görmesi, bu boşluk devirlerini görmesinden dolayı oldukça kolay öğrenci yetiştirebilmiştir.
Yani bundan dolayı mı bize rivayet edilen en çok e, hadisler Hazreti İmam Cafer-i Sadık'tan gelmesinin sebebi bu boşluk.
Bu boşluktur evet.
Eyvallah.
Yani bu kadar hadisin yazılması, rivayet edilmesi, toplanması, daha öncekilerden kaynak olarak verilmesi ve İmam Cafer-ü Sadık'ın unutmamak için yazın demesi, bunları kitap halinde yazdırması, bu yazdırmadan dolayı zamanda kitapların çoğalmasından dolayı Ehl-i Beyt Mektebi'nin kaynakları yok olmamıştır. Zamanımıza kadar gelebilmiştir.
Eyvallah hocam.
Ve bu arada çok önemli öğrenciler de yetiştirmiş. dört bin kadar öğrencisi var.
Peki bir soru. Dört mezhep imamının İmam Cafer-i Sadık'ın öğrencisi, talebesi olduğu söyleniyor bir dönem. Doğru mudur bu?
Evet, doğru. Bu öğrencilerin hepsi aynı fikirde değil.
Evet o.
Yani İmam Cafer-ü Sadık aleyhisselam her kesimden öğrenci alıyor. Her düşüncede.
Hocam siz de yani siz de üniversitede bir dönem profesörlük yaptınız.
Ateist bile var.
Öğretmenlik, öğretim üyeliği yaptınız.
Hmm.
Talebelerinizin hepsi sizin gibi düşünmüyordu zaten.
Gayet tabii. Gayet tabii. Ama binlerce öğrenci yetiştirdim. Yani binlerce öğrenci benden ders almıştır.
Evet.
Ben ne de dersem onu öğrenmişlerdi.
Evet.
Hepsi aynı mükemmellikte de değil.
Değil, değil mi hocam?
Evet.
Hepsinin farklı bir içtihadı var kendine göre.
Yani kendine göre düşüncesi var, algılaması var, anlaması var, unutması var, eklemesi var, eksiltmesi var.
Düşüncesi.
Yani bütün öğrencilerin neticesi bu.
Eyvallah hocam.
Ama seçkin öğrenciler, onlar öne alınır ve onlara kitaplar yazdırılır. Mesela Mufazzal bin Ömer, Ona İmam Cafer-ü Sadık şu gördüğümüz Tevhidül Mufazzal'ı yazdırmıştır.
Bakayım hocam.
Türkçesi bu.
Ben nereye yine be? Şöyle göstereyim. Tevhidil Mufassal. Evet hocam.
Şimdi bu kitap çok önemlidir.
Neden hocam?
Neden mi? O çağda insanların bilmedikleri çok fenni ilimler dahil oldukça çok bilgi vermektedir.
Burada.
Evet. Yani yaratılmış şeylerin sebepleri niye? Mesela saçımız çıkıyor da keserken niye ağrımıyor? Tırnak çıkıyor, tırnağın uzamasının sebebi, hikmeti ne?
Hmm.
Mesela tırnaklar uzar der. İnsanların temizlenmesi için gerekli bir bakım istediğinden insanlar bu bakıma yönelsinler diye. Üstelik de Allah tırnak ve saçları, kılları acımaz şekilde bir organ olarak yaratmıştır.
Evet.
Tırnak kestiğinizde keserken acımaz. Saç kestiğinizde, bıyık kestiğinizde acımaz. Acımayacak şekilde yaratmıştır.
Eyvallah.
Bunların sebebini anlatır. İnsan bedeninin, yaratıkların her birinin ayrı canlılardan yaratıldığını söyler ki o ayrı canlılar dediği bildiğimiz hücreler.
Hmm.
Kan dolaşımını anlatır, kanın içindeki al yuvarlar, ak yuvarlar, ondan sonra unsurların dört tane unsurdan meydana gelmediğini, dört unsurun da kendi içlerinde başka unsurlar olduğunu, yani unsur dediğimiz günümüzdeki anlamıyla elementler.
Eyvallah hocam.
Elementlerden moleküller oluşur. Yani böylece kimyanın canlanmasına da sebep olmuş ve bu arada kimyayı bilhassa Cabir bin Hayyan'a öğretmiştir.
Hı hı. Hmm. Eyvallah.
Cabir bin Hayyan burada önemlidir.
Bir kitap daha görüyorum hocam önünüzde.
Evet, bu rahmetli Abdülbaki Gölpınarlı'nın Tarih Boyunca İslam Mezhepleri ve Şiilik kitabı.
Allah rahmet eylesin. Hmm. Göstereyim hocam yine kamerada izleyicilerimize.
Bu ilk baskıdır.
Şöyle.
Bu ilk baskısıdır.
Bu ilk baskı. Abdülbaki Hoca'nın Allah rahmet eylesin. Tarih boyunca İslam mezhepleri ve Şiilik üzerine. Evet.
Ve burada Şiiliği ve diğer mezheplerle karşılaştırma yaptığı gibi e, tarih bilgisini oldukça önemli noktalarını bahseder, verir. on iki imamın hayatı, on dört masumun hayatından da bahseden önemli bir kitaptır.
Eyvallah. Hocam e, vaktimiz dolmaya başlıyor. Programı sonlandıracağız. E, toparlarsak.
Toparlarsak şöyle, e, İmam Cafer-ü Sadık, Ebu Cafer Mansur'un Gözetimi altında Ebu Cafer Mansur, İmam Cafer-ü Sadık halkını toplayıp kıyam edip bizi devirirlerse korkusu içinde ve aralarında çok konuşmalar da olur ve gözaltında tutmaya çalışır Ebu Cafer Mansur ve orada gözaltında tutmasına rağmen İmam Cafer-ü Sadık Medine'de yaşamaktadır.
Hı hı.
Hatta bir ara evini de yakmışlardır. Bu derece evet evet evini bile yakmışlardır.
Böyle bir olay da mı yaşanıyor hocam?
Ve daha sonra zehirlenmeyle şehit edildiği rivayeti vardır.
Pardon hocam, tarihte bir söz duymuştum.
Ha.
Evimizi yakanın evini yakacağız diye kıyamet gününü işaret ederek, zuhuru işaret ederek öyle bir sözü var, evet.
Evet. Evet, evet.
Demek ki ona istinaden söylüyor.
Evet. O zaman Medine valisi Muhammed bin İsa, şey Muhammed bin Süleyman, Medine valisi İmam Cafer-ü Sadık'ın yirmi beş Şevval yüz kırk sekizde vefat ettiğini Ebu Cafer Mansur'a Bağdat'a bildirir. Bunun üzerine Ebu Cafer Mansur'un ağladığı rivayet edilmektedir. Çok önemli bir zatı kaybettik şeklinde ağladığını da söylerler. Ama bir ikiyüzlülük siyaseti maalesef siyasete girmiştir.
O dönem.
Evet.
Eyvallah.
Ve İmam Cafer-ü Sadık Medine'de babası ve dede, babasının yanında ve dedesinin yanında ve İmam Hasan Aleyhisselam'ın yanında defnedilmiştir Baki mezarlığında.
Evet. Allah'ın salatı selamı onun ve ehli beytinin üzerine olsun.
Evet, onlara salat ve selam olsun. Yani İmam Hasan-ı Mücteba, İmam Zeynül Abidin Aleyhisselam, Muhammed Bakırül Ulumil Enbiya Aleyhisselam ve İmam Cafer-ü Sadık beşi yan yana Baki mezarlığında yatmaktalar.
Hasan, Müşteba, Muhammed Bakır Aleyhisselam.
Tabi bu arada üzerlerine türbe yapılmış olmasına rağmen Vahhabiler o türbeleri yıkmış. Bugün bu imamları ziyaret edenlere bu ziyaret için onların kabrine yaklaşmaya izin verilmemekte. Maalesef.
Çok acı bir olay hocam.
Çok acı bir olay. Artık Allah'tan istiyoruz ki bu devirler bitsin artık.
Artık tabii insanlar özgürce, rahatça ziyaret edebilsinler.
Evet. Tabi İmam Sadık aleyhisselam e, en fazla imamet yapan bir imam olmakla beraber Onu anlatıp bitiremeyiz.
Hocam, Kesinlikle hocam. Şimdi biz burada sabahtan akşama kadar anlatalım. Ne siz susarsınız ne biter.
Bitmez. Ee, Tevhid-ül Mufazzal'ı anlatalım.
Hı hı.
Günlerce sürer.
Tabii.
Üstelik de lazım.
Hı hı.
Bir de önemli nokta nedir?
Hı hı.
Avrupa bugün gelişmişse İmam Cafer-ü Sadık aleyhisselama borçludur.
Hmm. O zaman hocam şöyle yapalım. İlerleyen zamanlarda Tevhid-i Mufassal'ı sizinle inceleyelim. Bunu bir şey program adı haline getirelim.
Evet.
Tevhid-i Mufassal diye. Çok da güzel olur. Hem izleyicilerimiz kendileri alır okurlar, hem de sizin anlatımınızla onlar dinlerler.
Tabii o da yarım saate falan sığmıyor.
Ha, biliyorum da hocam bizim program <laughs> saatimiz
Ya çünkü bir ansiklopedi.
şey yaparız, bölüm bölüm yaparız hocam.
Bölüm bölüm yaparız.
Bölüm bölüm Tevhid-i Mufassal diye artık ne kadar giderse.
Evet ve Tevhidül Mufazzal'ı tanıtırız.
Tamamdır hocam.
Tanıta tanıta herkes buna vakıf olur.
Hı hı. Hı hı.
Öğrenmiş olurlar ki çok faydalı bir ilimdir.
Çok güzel olur.
Ve demin dediğim gibi Avrupa medeniyeti bin dört yüz yetmişli yıllarda matbaası vardır. Bu eserleri, Arapça eserleri Latince ve Almanca'ya çevirerek basmışlardır, kitap haline getirmişlerdir. Hem teknik bilgilere, kimya, fizik gibi, hem İmam Cafer-ü Sadık'ın verdiği hürriyet, hür düşünce, irade hürriyeti gibi kavramlara aşina olarak aydınlanma çağına doğru gitmişlerdir.
Eyvallah hocam. Yüreğinize sağlık.
Ama taassup her zaman bunu saklar. E, Sünni mezhep imamları Ebu Hanife ve İmam Malik ondan ders almışlardır. Tabii ki İmam Cafer-ü Sadık on, e, Muhammed Ebu Zehra'nın dediği gibi onların üstünde bir imamdır.
Eyvallah.
Onların üstünde bir imam olmakla beraber İmam Cafer-ü Sadık tanıtılmaz, unutturulmaya çalışır. Halbuki İmam Cafer-ü Sadık'ı ne kadar tanıtırsak Müslümanların gönülleri, gözleri açılır, ufukları genişler.
Eyvallah.
Onun için bu bilgileri vermek üzerimiz, üzerimize farz olmaktadır.
Bize farz. Eyvallah. Hocam ağzınıza, yüreğinize sağlık, ayağınıza sağlık. Ee, o zaman sevgili izleyicilerimize buradan bir müjde verelim. Tevhid-i Mufassal'ı sizinle beraber bölüm bölüm işleyeceğiz her hafta.
Evet inşallah.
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 Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Oldu, rica ederim.
Sevgili izleyiciler, bugün Profesör Doktor Fazıl Ağış hocamla beraber Ee, İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam'ın devrini işledik, tarihini kısa bir şekilde işledik. Bazı kitaplar tanıttı, sizlere gösterdim. Mutlaka alın, bu kitaplardan edinin, okuyun. Ee, bizler de ilerleyen bölümlerde bu kitapları bölüm bölüm işleyeceğiz ve sizlerin beğenilerine sunacağız. Umarım hoşnut kalmışsınızdır. Sevgiyle kalın.
Evet, hepinizi selam ve sevgilerimle dinlediğiniz için teşekkür ederek burada programımızı sonlandırıyoruz.
Eyvallah hocam.